Ah, tamam hazırım. Ready to win bro. Ready to sex. Düz gidemedim. Lok. Herkesi vuracağım. Herkesi ben vuracağım. A'yı korumaya mı çalışıyoruz yani? Bu mudur hocam? Hangi silah? Abi yeter şu SMG'ler her oyunda niye bu kadar kırık ya? Ulan AR ile DRS'le falan vurdu sandım ha. Uzun namlulu bir silahla öldüm sandım. Abi bu SMG'ler neden her oyunda kırık? PUBG'de kırık. Warzone'da kırık. Her yer böyle ya. Ay anasını. İyi, oradan bir tane damage assist geldi. Abi yani ne SMG'ymiş ya. Her oyunda bozuk bu silahlar. Neden? Çünkü adamlar şeyi ayarlayamıyor. Mesafeye göre damage düşüşünü ayarlayamıyorlar. Temizledim, gelin artık. Üste basacaklar. Bu üste gelecekler. Burayı tutmam lazım benim.
Aha, altta birini kaldırdılar. Abi geldiler abi. Lan aşağıya düştüm, Allah kahretsin. Ne? Ananı ne? Arkadaki vurmuş beni. Adam merminin altından kaydı lan. Burada farkı açmamız lazım. Flash, lazer, her şeyi gördüm orada. Ben bombaya mı ölüyorum şu an? Yok. Lan burada adam vardı, ona ne oldu? Bu niye sniper'la oynuyor lan AR'yi? Ne derdi var acaba? Müzik de açayım. Burası zor ya capture'lamaları geri. Herkes bir köşeye yatsa çok dar alan. Ama bizimkiler yatmamayı tercih ettiği için biraz zor olacak gibi duruyor. Allah sizi kahretsin. Birini kaldırdım, diğeri beni beyitlendim hocam. Fuck fuck fuck. Adamı niye kaldırmaya odaklandım ki? Bir kişi var sandım çünkü orada. Kulaklık çıktı. Geri gir yerine. Ah, bayağı fark atmışız lan. Nereden vuruyorsun ki sen beni? Görmüyorum hiçbir şey. Nereden vurdu Çeto beni ya? Ulan görmüyordum, üstüne alev attım. Alevin içinden vurdu yani. Görmüyorum, çarpı 2'den öldüm, öyle söyleyeyim.
Arkadan... Abi işte bundan arkadan biri vurmazsa gireceğim çok fena diyecektim de arkadan biri vurdu. Arkada neyi bekliyorsun ya? Mübarek. Bu ne yapıyor? Campliyor musun sen? Ulan adamı kaldıracaktık. Sakin ol. Şöyle yapsak. D geldi. Yo biz D'de miyiz zaten, evet. Çıkamıyorum. Aa! Ne yapıyorsun ya? Deli. Başaramadım. Başaramadım. E geldi hocam. Bas. Bu sefer E'yi erken aldılar ama çok fark attık ya. Neye ölüyorsunuz lan siz? Ben de öleyim dur. Ben ölmem ki. Ben de profesyonelim. Ay onu da vuruyordum. <laughs> Alırız artık herhalde. 3 kişi 4 kişi oldu. Tamam. Aynen aldık. Yo alamadık. Nasıl alamadık lan? Lan 3 kişi indirdim zaten. Heh. Aa yukarı bakıyordum. Abi mermi. Of daha vuramam adam. Kaç kişi vuracağım? Arkamda gelmiş. Aa geri geldi. Aa. A'da az önce kötüydük. Bu sefer iyi olmamız lazım. Ya çok da kötü değildik. Orta şekerdi. Bizimkiler ölmeye başladı çok seri şekilde. Hayır. Ya! Of! Evet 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 evet. <laughs> Adam vardır diye daldım öyle de. Yokmuş.
3 kişi. Bu bir. Bu iki. Bazıları da ölmüyor işte chat, yapacak bir şey yok. Bazıları böyle. Allah onları koruyor. Oyun tanrıları işe el attı. Tamam, victory. Victory, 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 hadi. Son 30. Yok 25. Dayanamadım. Top Fragger'ız güzel. Top Fragger'ız, takımı sırtladım götürüyorum. Aha aha 2. Sağımdan gelen biri olacak ve beni vuracak o. Ama gelmezlerse şuradan güzel girdim. Lan adam yok. Yerde yatıyor, Allah'ım tipe bak. <laughs> Böyle oynayanlar kanser. Abi böyle köşeye sırtı dönük yatan oluyor. Gözükmüyor onlar işte. Çanta sandım ben o adamı yerde. Neyse ben şimdi yukarı çıkıp çözeceğim bu işi. Buranın gidişi neredeydi? Aldık ya. Şuraya bir tane de bomba atarım. Bir de şu adamı vururum. Buradan daha gelen olur. Onları da vururum. Aha alıyorlar lan. Her şey kontrolüm altında arkadaşlar. Her şey kontrolüm altında. M4'ün gücünü gösterdik. M4'ün gücünü gösterdik. 33 top fragger'ız. Temiz. Tertemiz bir oyun. Easy. Ellerimize sağlık. Victory! Yok ettik. Yok ettik rakiplerimizi. YouTube King of the Hill'deki ilk maçımda M4 gösterdim. Manyak bir M4 build'imiz var. Bir sonraki videolarımızda görüşene dek hoşça kalın. Bay bay.